Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Sizin için bir pakla falı bakacağız Allah'ın izniyle.
Bir ton aldım ekmek. Oldu ben şey kaldım.
Ve ayın
Ama kalmamış ekmek.
on dördü iki bin yirmi beş arkadaşlar sizin için. Değişiklik olsun, bir pakla falı bakmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Geneldir, herkes için uyumlu olur biliyorsunuz. Şimdi genel sizin için niyetlendik ve herkes için geçerli. Ne zaman izlersen o zamanın enerjisi ve o zamanın aynı saati, aynı dakikası olsun. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. Üçüncü kanalıma destek verin. Falcı Anne üç abone olun, takip edin. Allah sizden razı olsun, hayrınız olsun. Biliyorsun aboneler bedavadır. Ve hayrınız katkınızda oluyor, yardımcı oluyorsunuz. Sadece bin olmadan e, kapatacaklar çünkü çoktandır. üç yüz seksen yedidir galiba. Şimdi sizin için niyetlendik ve bakıyoruz, geneldir. Herkese uyacak değil, herkese bir şey var içinde. Karşınıza çıkmışsa bir şey var arkadaşlar. Çok konuştum. YouTube'da Falcı Anne'yi görebilirsiniz. Allah'ın izniyle. Bu e, faldan biliyorsun çocuklar isteyen için ve Allah katından Allah'ın izniyle sanki dua etmişsin kabul oluyor. Sonbaharın başlangıçları haberler var ve bazı kişiler için bir şifa kapısı oluyor. Aniden bir haber alabilirsiniz. Biliyorsun E, A, E, L harfi bir daha hızlı bir gelişme olur. Allah dilersen bu senenin sonu bir bebek sahibi olur. Sanki diyeceksin olmayacak ama olacak, yani duanız kabul olacak. İlk önce bebek bekleyen, bebek isteyen kişilere söylüyoruz arkadaşlar. Ben başkası gibi değilim. Yani içimden zaten duygularımla, hislerimle konuşuyorum. Sadece bunlar böyle bir gösteriştir arkadaşlar. İki kalplerden bir aradan görünmüş ama birbirinden uzaklaşmış sevgililer.
Bir saniye ya.
Ve isminden Y, T, K olanlardan geneldir. Bu büyük duygular besliyorsun. Bu sabırla Allah'ın izniyle bunlar bir sevgi, bir muhabbet, bir araya gelmek ve bir kavuşma, sanki sonbaharda Eylül'ün başından bir kavuşma, bir haber birbirinden doyacaklar canım.
Bir de biri var sabaha kadar sanki özlem duyuyor ve bu dualara karşı sanki böyle sürekli dua etmektedir. Seni unutmamış, seni seviyor ve mahkemeniz var. Sanki buradan terazi var ve adalet işleyeceğini ve yüzün güleceğini, mutlu olacağını ve Kasım ve Aralık'ın içinde sanki bir suçsuz olan kişilere beraat görünmüş görünüyor ve sabır ve küçük mücadele etmen gerekiyor. Bu kişilerin E, Ç harfi bu davadan beda, beraat olacak. Biraz adalet olacak da biraz geç olabilir suçlu olanlara. Ayrı olanlar geri döner mi dönmez mi düşünüyorsun. Bu bir ayrılık simgeliyor. Ama hala bazı seni düşünüyor ama kafası karışık. Bu ilişki tekrar başlayacak. Net olacak sonunda. Yani bir görüşme Eylül ayından olacak. S E olan kişi daha şanslı görünüyor. Beni seviyor, beni düşünüyor diyorsun. Bu kişinin kalbinde bir sevgi barınıyor. Ama sanki duygularıyla savaşıyor bu erkek. Bir de gece özellikle daha gece odaklanıyor ve kendini açmamış. Bir yalan değil ama eksiklik var. İçten içe seni açıkça söyleyemiyor. Biliyorsun. Bir güçlü harfler A, E, M, G, T, Z harfi ya da ilgilendiğin kişi ya da sevgi kişiler e, olacağı görünüyor biliyorsun. Önemli zamanlar var. Ve sanki aşktan, Eylül'den kavuşma ve Aralık'tan mahkemeler sonuçlanacak. Ocak'tan yeni sayfalar açacaksınız. Bir kalbindeki güzellikler herkese hayırlısı olsun. Evlat isteyenler Rabbim böyle onları mutlu etsin ve evlatları olsun. Bekleyen gönüller Allah kavuştursun. Kalbiniz kırılmış doğrudur ama ve bu dualarınız gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Biliyorsun. Kalbiniz hangi niyetten doluysa Rabbim onu gerçekleştirsin canım.
Canım buradan çok güzel. Sanki karanlıktasın ama güneşe çıkacaksın, aydınlanacak hayatınız. Ve aşk ve kavuşma kalpler birbirine binmiş. Küs veya ayrı kişiler yeniden bir araya gelecek, yeniden barışacaklar görünüyor Allah'ın izniyle diyeceksiniz. Özellikle çoktandır konuşmadığın kişiler ve sanki Ağustos başı bir konuşacaksın. K, S, L harfi olan çok böyle özlüyor, çok da belli sevgi doludur. Ve yeni aşklar için göz göze bir tanışma da olacak. Belki bir davet, belki bir tesadüf. Yani birbirinizi göreceksin ve evlilik olacağın Allah'ın izniyle görünüyor. Bir bebek kucağınızda bekleyen çok isterim bir evladın habercisi ve bir çocuk isteyen için ve çok gelişme var ve bazı ailelerden küskünlük var. Kardeşler arası tartışma olmuş sanki. Bir yaz bitmeden bir barış olacağın bir aile içinden olur. Bir de Aralık ayında söz ve nişan var bazı kişiler. Bir de bir evde bir kaynana gelin arasından bir sorun var. Bir iş, para, okul çok düşünüyorsun. İki, bu zorluklar içinden çıkacaksın ama barış, bar, başaracaksın. Bir de bir iş arıyor, bir görüşme, bir olacak. Sanki bir öğrenciler için bu sene çok parlak bir sene olacağını gösteriyor Allah'ın izniyle. Arkadaşlar numaram oradadır. Her iki numaram bana ulaşabilirsiniz. İsteyen kişiler özel bakıyorum bütün ülkelerden. Bütün Türkiye'de her yerden bana ulaşıyorlar. Arkadaşlar size bakarım yani. Bir Ekim ayında bir sonuç alıyorsun okul için ya da atamak için görünüyor. Bir kariyeriniz yükselecek. Bir terfi alacaksın. Bir de bir iş açıyorsun. Bir kişi bir sanki riskli ama çok hayırlı görünüyor. Çok hayırlı kılacak canım. Ve sağlık, bir uzaktan bir haber var. Bir de bir adaletinin tecellisidir. Haksızlığa uğramış bir kişi temize çıkıyor. Sağlıkla ilgili bir tedavi sonucu çok güzel gidecek. Mide ya da tansiyon ya da baş ağrısı olabilir. Bir de bir kişiden uzaktan akrabanızdan bir haber alıyorsun. Özlemişsiniz bu kişiyi biliyorsun.
Ve bir kişi seni gece gece düşünüyor. Bir e, sanki saat birden sonra seni çok düşünüyor bu kişi. Bir erkektir. Sen sürekli varsın. Sana söylenmemiş çok duygular var. Ama e, her şeyi içine atmış ve bu kişi böyle içinden saklamış. Biliyorsun. Bir de bir üç haftada bir dilek tutmuşsun. Dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Biliyorsun bir büyük mesajınız var. Büyük bir zorluk var. Allah'ın izniyle olur. Dualarınızı devam et. Biliyorsun ders aldığın şeyi artık o yola gitmezsin. Kendini toparlayacaksın Allah'ın izniyle. Biliyorsun buradan ya Rabbim birbirimize çok böyle sevgi dolu, aşığız. Birbirimizi istiyoruz. Ya Rabbim sen bize hayırlı istersen bana nasip et. Bu erkeği ya da bu kadını. Hayırsızsa hayıra çevir, bana nasip et. Dileğinizi tutun her zaman. İçinizden gelsin, olur gerçekten biliyorsun. Hasta olanlara şifa, ölülerimize rahmet ve kaybettik malınızı geri kazanmak Rabbim nasip etsin. Ve gerçekleri sizden nasip olsun arkadaşlar. Ee, gerçek. Canım bir göz sizin üstünüzden varsa bir para ile ilgili bir telefonum var, bir haberim var, bir te- kişiden telefon gelecek. Sanki konuşacaksın. Üç vakitten sıkıntı, sıkıntıların olmuş, biraz çekmişsin bayağı. Çıkma sokak gibisin, çıkamıyorsun. Yani bu neyse artık kafana çok fazla takmıyor gibi. Üç gün, üç hafta e, temiz bir kağıt size gelebilir canım. Arkadaşlar biraz su içeyim, izniniz varsa. Hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın canlarım benim. Bir de sıkıntım var, önüm kapalı diyorsun ki bunu unutma. Göz aydınız var, telefonunuz var, müjde haberiniz var. Biliyorsun aydınlığa çıkacaksınız. Çok fazla kal, yalnız kalmışsın, yalnız her şeyi darba yemişsin. Bir de üstünüzde sanki bir şey var üstünüzde, yüzün güleceğini gösteriyor. Sanki buradan bir ev anahtarı elinize düşer, bir haber size gelir. Ya ev değiştiriyorsun ya da ev alacaksın niyetiniz ya da işte araba da olabilir, hangisidir artık. E, iki nişan olur çünkü herkes için var içinden. E, bu artık hangisidir?
Yarım kalmış bir aşkınız var ama toparlayacaksınız, birleşeceksiniz. Bir aile kardeşler arasında bir birleşecek bir mutluluk olacak sanki. Daha önce korkmuyordu bu erkek. Ben ne yaparsan yapayım beni seviyor gibi bana gelecek. Ama artık korkuları var. Onu terk ettiğini hissediyor. Ve biliyorsun yani bir düzeliyor her şey Allah'ın izniyle. Çok ağlıyorsun, senden vicdan var. Artık ağlama. Artık bu üç vakte kadar sana bir müjde gelecek. Bu müjdeyi size verecek. Her iki kişinin birbirinizin arkanı döndürmüşsün ama bir tanesi seni beklendiğini sana doğru adım atıyor buradan. Ve sırt sırta vermişsin, ayrı yollar da var. Ama kavuşursunuz Allah'ın izniyle. Kısmete sanki ve sanki olta atmışsın kısmetini. Bir bu kısmetler hatta mucizelerle doludur. İnancını yitirme. Sadece bunu bir rahatla, bir derin nefes al, of çek. Allah'ım ben bugün hangi mucizeler yarattınız? Bu yakında bu mucizeler Allah'ın izniyle. Sen daha bir insansın. Senin de gülmeye ihtiyacın var. Şükür Allah'ım ben de rahatladım dersen. Bütün müjdeler size geliyor Allah'ın izniyle. İki işiniz var canım. İkisi de Allah'ın izniyle müjdeli haber oluyor. Biliyorsun. Ve aranızda kalp kırığı var ama birlikte mutlu olacağın görünüyor. Hanede ay doğuyor, maddi manevi rahatlayacaksınız Allah'ın izniyle ve buradan da bir mutluluk olacağın gibi görünüyor. Bir karışıklık, bir sanki karar vermek zorluk yaşıyorsun. Bir sanki bu sıkıntılar bitiyor. Zaten çoğu gitmiş, azı kalmış ve maddi bir kişi size destek ve yardım edecek size. Sanki yardım edecek, merak etme. Onun desteği gerçek olacağını göreceksin. Verdiğin emeğin çabası, moral bozukluğu, stres veriyor. Ama aklından atamayan bazı zorluklar var. Ama bunları düzelteceksiniz canım. Ve rahat olacağın görünüyor. Bir de arkadaşlar bir bardak su önünüze koyun ama üfleyin. Ve üç defa ve Yani bunu böyle üfleyin, üfledikten sonra on bir defa Ya Zor Celali ve İkram böyle okuyun ama üç defa üfleyin de. Bunu ve evinizden zorluk varsa, yoksuzluk varsa, üzüntü varsa, ne varsa bereket olur ve heybet Rabbim verir ve sanki herkes senin gerçekten dile, söylediğin söze e, değer verecek ve hastalara da şifa oluyor arkadaşlar. Sen iç bir de evin sanki eve de dağıtsan iyi olur. Çok iyi yani biliyorsun. Yazar Celali vel ikram o kadar, başka bir şey değil. O kadar kısa hem de çok faydalı arkadaşlar. Canım işin içinden sanki çıkamıyorsun. Sağ, buna danıştım, buna danıştım, bir sürü para dökmüşsün, çok uğraşmışsın. Ama ve lakin bir düze çıkmamışsın gibi görünüyor. Sağlıkla da sınanmışsın ve sanki ailen de sınav, onun içinde de zorluk çekmişsin. Tamam güzel ama e, bunlardan sonra acaba e, bundan sonra ne olur diyorsun ve düşünüyorsun. Buradan dört vakite kadar bu ismin içinde e, A, K, M, A harfi olan gene de e, yani bu kişilerin sanki Allah'ın izniyle dileyen gerçekleşecek ve buradan dört haftadan tüm dileklerin yavaş yavaş olacağını gösteriyor ve hepsi göz gözüne çıkacak ve buradan mutluluk önünüzde. Canım oturmuşsun sanki bir çocuk kucağında da bir devletten bir haber bekliyorsun. Bu haber para girişi bekliyorsun. Ama sanki yedi vakitten bu çoktandır bekliyorsun. Belki yedi aydır, yedi haftadır. Yani kazanmaya odakla kazanacaksın Allah'ın izniyle. Biraz fikriniz sanki aile ortamdan sizi anlamıyorlar sanki. Böyle bir durumlar var. Yaranız sanki yeni açılmış. Birisini arıyorsun. Bu kişi yaralarımızı kapatacak, kapanmayacak canım. Ve bu kişi yaranı kapatacak G harfi bir kişiyle karşılıklı konuşacaksınız. Allah'ın izniyle arkadaşlar E, bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Falcı anneyi izleyin, takip edin. Yorum yapın arkadaşlar. Sizinleyim. Her çeşit fal bakıyorum. Sade hislerime karşı konuşuyorum. Yoksa hiçbir şey şey değil. Ben hisçiyim, ben tecrübeliyim yani. Ben desen yeni on dört, on beş, yirmi beş yaşlarından bir kişi değilim. Bu senelerimi vermişim bu işe. Demek ki herkes hisçi olmayacak bir durum. Yani şimdilikten herkes sanki hissi tamamdır. Ha bir şey açıyor. Bu değil. Bu kişi karşıda duracak ve senin gözünün içine bakacak, okuyacak o hisçidir. Şimdi biri karşımdan olsun, inan ki yüzüne baktığın gibi çok kişileri okumuşum. Yani binlerce insanları okumuşum hiç bakmadan, tanımadan. Böyle bazı araba biniyorum ya da metroya biniyorum, o insana bakıyorum, biliyorum. Onun ne ne duygusu var, neler var, ne üzüntüsü var. Bana karşı biri otursun ya da benimle konuşsun. Biliyorum kötü düşünüyor yoksa iyi düşünüyor, hissediyorum. Bunu hislerimle. Yani ben hiçbir zaman reklamımı etmem, yapmam. Ama gerçekten bana bakan günlük fal bakan, dün bakan bugün de bakmışlar. Çünkü ben söylediğim şeyler hepsi tıkır tıkır olmuş. Hiçbir zaman da reklamımı da yapmam. Yani o benim prensibim, benim şeyim değil. Çünkü ihtiyacım yok kendim. Baktığın kişi biliyor. Hiç görmeden, tanımadan hiçbir bilgi de sade yaş isim. Başka hiçbir bilgi istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Rabbim hepinizin gönlüne göre versin en güzel şekilde.